Herkese merhabalar. Mezun olduktan sonra bana sürekli sorduğunuz iç mimarlık bittikten sonra iş bulabildin mi? Nerede çalışıyorsun veya kendi işini kurmak istiyor musun? Veya da direkt iş zor mu? Çalışırken zorlanıyor musun gibi sorularla karşılaşıyorum ve bu videoda size mezun olduktan sonra neler yaptığımı anlatacağım. Öncelikle baştan anlatayım. Ben İstanbul Gelişim Üniversitesi'ne 2015'te girdim ve 2019'da mezun oldum. Ve mezun olduktan sonra direkt ilk ALES'e girdim ve Kültür Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimime başladım. Şu anda da yüksek lisans eğitimim devam ediyor. Zaten onunla ilgili de bir video çekeceğim. Fakat size daha çok mezuniyetten sonra neler yaşadığımı ve mezun olan bir kişinin, yani iç mimarlıktan mezun olan birinin neler yapması gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle mezun olduktan sonra oluşan bir boşluk hissi var. Yani bu boşluk hissi nedir? Tabii ki siz öğrenim hayatı boyunca eğer ki bir iş ayarlayamamışsanız veya staj yaptığınız yerde devam edemiyorsanız sizin için bir iş başvuru süreci başlıyor. Tabii ki hep klişe olan bir şey var. Hani akrabanız inşaatla uğraşıyorsa direkt iş bulabiliyorsunuz vesaire. Evet, bu doğru. Akrabası veya babası, <laughs> dayısı herhangi bir şekilde bu sektörün içinde olanlar bu süreci hiç yaşamıyor. Direkt işine giriyorlar ve başlıyorlar. Siz eğer ki sıfırdan bir iş başvurusu sürecine girdiyseniz iş başvurularında görüyorsunuz ki bir başvuruya 750 başvuru var. Yani bir işe bir iç mimar aranıyor fakat 750 iç mimar başvurmuş. Neden sizi alsınlar? Bu çok karamsarlığa sokuyor meslektaşlarımızı ve iş başvurularına baktığınızda istenilen programlar, istenilen yetkinlikleri fark ettiğinizde işinizin çok zor olduğunu fark ediyorsunuz. Fakat ben kendim için şöyle diyebilirim ki yüksek lisans eğitimim olduğu için iş başvuru sürecindeki bu karamsarlığa kapılmadım. Yani kendimi bir işe gireceğim diye şartlamadım. Ben bu süreçte ne yaptım? Hem bana tecrübe olması hem de gelir kaynağı olması için ben freelance çalıştım. Freelance ne demek? Yani evde oturarak dışarıdan iş aldım, gelen işleri yaptım, çizimler yaptım. Bu sayede tecrübe edindim ve az da olsa, yani freelance'in genelde kazanım oranı biraz daha azdır. Az da olsa paramı kazandım. Şöyle ki hiç iş başvurusu yapmamış olmama rağmen sürekli iş başvurularını ben inceliyorum. Fakat özellikle erkek adaylar için askerlik şartı mutlaka aranıyor. Ve her zaman neredeyse bütün mesleklerde problem olan 5 yıl çalışmış olma, 5 yıl deneyimli eleman arama şartı da zaten sizi direkt düşürüyor. 5 yıl deneyim istemeyen yerlerde o kadar fazla şey istiyor ki siz kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Hani ben mi mesleği bilmiyorum diye. Ama iş başvurularındaki programları eğer ki gerçekten iyi biliyorsanız ve bunu portfolyonuzda, yani özgeçmişinizde, CV'nize güzelce yansıtabiliyorsanız işveren kesinlikle sizi görüşmeye çağırır ve değerlendirir. Yani şu süreçte 2021 için söyleyebilirim ki iç mimarlar işsiz kalmıyor. Fakat şöyle bir şey var. Şu anda ülkenin ihtiyacı yıllık 1000 iç mimarsa 5000 iç mimar şu anda mezun oluyor her yıl. Tabii ki bu rakamları sallıyorum. Tamamen oransal olarak söylüyorum. Yani bunun ne noktaya gideceğini bilmiyorum. Fakat bundan sonraki iç mimar meslektaşlarım için durumun çok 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 daha zor olacağını düşünüyorum.
Ben kendi ne yaptığımdan bahsedeyim kısaca. Benim dediğim gibi şu anda yüksek lisans eğitimim devam ediyor ve şu anda tez yazma sürecindeyim. Aslında yüksek lisans eğitimimi de biraz fırsat buldum ve tatillerimi biraz uzun tutuyorum. Neden? Çünkü bir işe girdiğinizde sizin 2 hafta en fazla 3 hafta izniniz olacak. Ben son tatillerimi yaşamaya çok önem gösteriyorum. Şu anda uzun süredir hayalini kurduğum bir yayla evini yapmak için sürekli yaylaya çıkıp iniyorum. Yayla evi bittikten sonra, yani şu andan bir ay sonra İstanbul'a dönüş yapacağım ve benim için de artık iş başvuru süreci başlayacak. Aslında kararsızım, yani askerliğimi halletsem yoksa iş başvurularına mı odaklansam, bir yandan yüksek lisans eğitimim var. Fakat benim planım dönünce iş aramak, iş bulmak ve bir yandan da yüksek lisans eğitimimi tamamlamak. Yüksek lisans eğitimimi tamamladıktan sonra da askerlik işini ortadan kaldırmak. Çünkü askerlik sizin mesleğinizde sürekli bir engel olarak karşınıza çıkıyor. Bu yüzden benim bir an önce onu tamamlamam gerekiyor. Bir ay sonra döndüğümde iş başvurularındaki tecrübelerimi veya iş bulursam çalışırkenki tecrübelerimi yine sizinle paylaşacağım. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.